Arkadaşlar herkese merhaba. Bu benim uzun zaman sonra ilk defa böyle, yani ilk defa hatta kamerayla bir e, videom olacak. Bu kamerayı da okuldan ödünç aldım ve size Amerika'daki yurdumu biraz göstermek istiyorum. Çünkü çok fazla soru geliyordu. Şimdi bizim okulumuzda bir sürü aslında yurt evi var. E, College Houses diye geçiyor. Ben Brooks'ta kalıyorum. İsmi bu. Mesela Bonchek var, Weiss var, Ro- Rochelle var. Böyle değişik college house'lar var. Şu an ben geçici olarak burada kalıyorum ve size yurt turu yapmak istiyorum. Ve kamerayı ilk defa kullandığım için kendimi <laughs> nasıl çekeceğimi bulamadım. O yüzden böyle bir şey çekmeye karar verdim. Şimdi burada odalar var ve e, Amerika'da olduğumuz için böyle e, tuvaletler falan bazıları ortak, bazıları kadın ve erkeke ayrı. Bakalım beni göre görebilecek misiniz? Evet, ben de buradayım. <laughs> Şimdi böyle kapılar var işte yukarı ortak alana gitmek için. Merdivenden çıkıyoruz. Ve yurdumuzu geziyoruz birlikte. Açıkçası şu an geçici odamda olduğum için çok yerleşemedim. Duvarda böyle şeyler var işte, eski öğrenciler, mezunlar var. İşte bu College House'da yaşayan insanlar var. Bakın yazıyor, Brooks College Congress falan yazıyor. Böyle. <clears throat> Sonra burada yine bir şeyler var. Burada bir ma- makine var. Mesela bu protein bar, bakın zoomlayacağım. Şu protein bar. Aa, üç buçuk dolar, çok pahalı. Mesela buraya numarasını yazıyorsunuz. altı yüz on yazalım. Denedim çünkü ve çok pahalı. Fiyatı çıkıyor. Hayatta vermem bu arada. Ee, burada bir movie night yapıyorlar.
Say hi to your friends for me.
Guys, say hello to my vlog. Uh, thank you. <laughs> Bye. Evet, orada film izliyorlardı. Aslında orası sabah çok güzel oluyor. Ben çok yoruldum spordan geldiğim için, o yüzden izlemek istemedim. Burası da bir başka ortak alan. Yine küçük burası. Ama yine de göstereyim. Bakın. Böyle çok güzel bir kampüsümüz var. Sabah harika oluyor. Sabah da çekim yapacağım. Böyle college house'lar var. Ben aslında diğer college house'dayım. Şuradakindeyim. Şurası benim college house'um ama daha geçmedim. Yarın taşınacağım oraya. Geçici süreliğine buradayız. Ve böyle I D kartlarımızla göstereceğim. İsmimi kapatayım. Böyle okutuyorsunuz. Ve kapılar açılıyor. Yoksa açılmıyor. Bu da güvenlik açısından gayet güzel.
Şimdi aslında kalan kısımları sabah da göstereceğim ki daha anlaşılır olsun. Çünkü karanlıkken hiçbir şey anlaşılmıyor. Bu kamerayı da ödünç alabildiğim için çok mutluyum. Gerçekten çok sevindim yani okulun böyle güzel imkanları olmasına. Geri vereceğim. Sonra tekrar geri istersem ödünç alabileceğim hiçbir para vermeden. Okulun böyle imkanları olması çok güzel. Ben de biraz böyle profesyonel kamerayla çekim yapmaya alışmaya çalışacağım. Ama çok güzel gerçekten. Okulun bu konuda çok şey. Bakın yine kapımızı böyle açıyoruz. Okulun her imkanı sunuyor. Her imkanı. Çok mutluyum. Böyle her yerden su içebiliyorsunuz ama kameraya zarar gelmesin. Açılmıyor zaten bu. Neyse. İşte şu anlık böyle arkadaşlar. Şimdi yarın olsun sabah daha canlı bir şekilde her yeri göstereceğim size. Aa, yeniden arkadaşlar. Şu anda size yine sabah vaktinde bu sefer yurdu göstermek istiyorum. Şimdi bir de taşınma telaşları var. Yeni öğrenciler geldi. Biraz kalabalıklaşmaya başladı kampüs. Ay ve ben çok hızlı yürüyorum, bir saniye. <laughs> Yanlışlıkla hızlı. Evet. Şimdi size göstereyim sabah vaktinde nasıl diye. Hello. Bakın burası böyle. Çok güzel. Hi Chafing. <laughs> Hi Leyla. Okay. She's busy. Um, bakın arkadaşlar. Çok kamerayı sallıyormuşum diye uyarı geliyor şu anda. Ama alışkın değilim. Bakın burada dün ben yemek yemiştim, yemek söyleyeyim. Ve asla Türkiye'dekiyle yarışamaz. Türkiye'deki, yani bu Türkiye'deki çalışanlar bu işte çok iyi. Asla yarışamazlar. Çok hızlı getiriyorlar. Burada normal halktan insanlar şey yapıyor. Arabayla getiriyor ve bayağı yavaş. Bakın. Burası benim yurdum aslında. Ben buraya gideceğim. Yalnız hava harika. Şöyle göstereyim size. Hava mükemmel arkadaşlar. Ve yemyeşil her yer. Kamerayı da verdikleri için o kadar mutluyum ki. Geri tabii ki de ödünç aldım yani, geri vereceğim ama şu an çok güzel bir şekilde vlog çekebildiğim için çok mutluyum. Kendimi çekmek istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bu da ben. <laughs> uh, maybe I can put it, put it here. <laughs> Evet, insanlar geliyor şu anda. İnsanlar gidiyor şu anda. <laughs> Bakın burası Brooks. Ben Bonçek'e gideceğim. Şöyle. Ops. Şimdi sizi geri koyacağım çünkü hocayla buluşmamız var. Ve kameraya sahip çıkmam gerekiyor. O yüzden sizi geri koyacağım arkadaşlar. Lütfen üzülmeyin. Aa, insanları çok rahatsız etmek istemiyorum o yüzden. Şöyle gidelim.
Bir arkadaşımız burada işte e, tesbih gibi bir şey çekiyordu. Hristiyan. Çok ben anlamıyorum ne çektiklerini ama bir tane bir dua gibi bir şey yani. Biz tesbih çekiyoruz ya. Onlar da bir şeyler yapıyor böyle. Şimdi kapımızı açalım. Hello. Good morning. Evet, şimdi odamıza geri dönüyoruz.